Tarafından takdir görmesi, anons edildiğinde salondaki o e, enerji de çok güzel.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok yeni bir proje olduğu için e, yankılarını yeni yeni duymaya başlıyoruz. E, çok mutlu olduk bugün olan bütün her şeyden program adına.
Salon aslında her şeyin özeti diyebilir miyiz bugün için?
Tabii tabii tabii. Tabii.
Berfu Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Diyebiliriz.
Hı.
Valla çok mutluyuz gerçekten.
Hı hı.
Televizyon yeni bir şeydi benim için. Eser için değil ama seninle de eşinle bir şey yapmak yeni bir şeydi.
Hı hı.
Tabii ki canım. Tabii, yeni yeni.
O yüzden yeni deneyimlediğimiz bir şeyde hemen böyle kısa sürede sevilmesi, benimsenmesi, bir de üstüne ödül alması valla aşırı mutluyum.
Hı hı.
Hemen evin en güzel köşesine koyacağım. Böyle duracak, bakacağım arada.
E, bugün ödülü aldınız ama Eser Bey size ithafen de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü içinde ödülü de size takdim etti aslında.
Evet.
Tabii.
Hemen rafın yeri bile belirlendi.
Evet. Benim için zaten her gün Dünya Kadınlar Günü.
Hı hı.
Çünkü kocam çok şükür ki beni çok mutlu hissettiriyor her zaman. Her kadın için inşallah böyle bir şans olsun, böyle bir eş şansı olsun herkes için de, her kadın için de.
Ha,
O yüzden benim için çok mutlu bir gün. sekiz Mart Kadınlar Günü'nü almak da daha da güzel oldu.
Bu güzel iltifatların üzerine ne
Bir
çok güzeldi yani o.
söyleyeceksiniz?
şey söylemen lazım aşkım. <laughs>
Çok o, o, o kadar anlamlı yani bir günle bana pasladın ki şey oldum yani çok gurur duydum, mutluluk duydum. İnşallah e, her erkek birlikte olduğu kadını böyle mutlu etsin ve böyle şeyler duymaya nail olsun. Vallahi duygulandım.
Evet.
Aa kocacığım ağlama.
Hiç beklemiyordum.
<laughs>
<laughs> Ani oldu.
<laughs> Peki o zaman efendim çok
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyelim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Birden duygu.